Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Azerbaycanlı mevkidaşı Ceyhun Bayramov ile bölgedeki gelişmeleri ele aldı. Abdullahiyan, İran-Ermenistan sınırını değişmeden korunması gereken tarihi bir iletişim yolu olarak gördüklerini kaydetti. Görüşmede Azerbaycan ve Ermenistan arasında yeni çatışmaların başlamasından endişe duyduklarını ifade eden Abdullahiyan, İran'ın meseleyi barışçıl ve siyasi yollarla çözmek için yardım etmeye hazır olduğunu belirtti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki anlaşmazlığın çözüme yardımcı olma çabalarından dolayı İran'ı takdir ettiklerini belirterek son sınır çatışmaları hakkında Abdullahiyan'a bilgi verdi. Azerbaycan'ın komşularıyla ilişkilerini güçlendirmeye çalıştığını aktaran Bayramov, Bakü'nün hiçbir ülkenin toprağına göz dikmediğini belirtti. Gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız.